Şu araba kimin 06?
Alınan bilgiye göre ADANA'NIN KOZAN ilçesi Karacaoğlan mahallesinde meydana gelen kazada otomobil, Şehit Hüseyin Soydan Caddesi'nde bir sokağa dönüş yaptığı esnada okuldan evlerine dönen Lütfiye Ali Şadi Çelik Ortaokulu 8. sınıf öğrencisi 13 yaşındaki Muhammed Berat Büyükçe ve Oğuz Kağan Yılmaz'a çarptı. Çevredekilerin ihbar vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara olay yerinde ilk müdahaleyi sağlık ekipleri yaptı. Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan öğrencilerden Muhammed Berat Büyükçe yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Muhammed Büyükçe'nin yakınları fenalık geçirdi. Ölen çocuğun babasının da 2017 yılında aracında ölü olarak bulunduğu öğrenildi.